Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajda karşınızdayız. Öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Siz de hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Bulut Mashar. Uzun zamandır, 11 yıldır Manavgat'ta, bu Antalya bölgesinde reklam, danışmanlık ve PR işleriyle ilgileniyorum. Bu fuara katılmamdaki işte en büyük amaçlardan bir tanesi Manavgat bölgesinde bu reklamla alakalı yapılan işlerle ilgili böyle birçok markanın, birçok firmanın bu bölgede reklam ajanslaşmayla ilgili birçok böyle işleri şehir dışına yapılması ya da başka yerlere gidilmesiyle ilgili böyle bir küçük bir mahrumiyet vardı. Bu işi şehir dışına çıkmadan tamamen Manavgat'ta yapılabilir bir hale gelmesini sağlayacak bir etken haline getirmeye çalıştım. Sevdiğim bir işi yapıyorum ve bu sevdiğim işi Manavgat'ta yapmaktan mutluyum. En önemlisi onlardan bir tanesi. Yaklaşık 10 yılda 200'den fazla markanın tamamen bu bölgede kurumsal danışmanlığını, marka iletişim tarafını, reklam sürecini çözdük. Yer yer Antalya'dan, Alanya'dan, Bodrum'dan, İstanbul'dan gibi markaların tamamen reklam pazarlama tarafını, sürecini yürüttük. Hala 11 yıldır burada olmamıza rağmen Manavgat'ta birçok firma yine burada bu işlerin yapıldığını bilmiyor, yapılabileceğine inanmıyor. Fuara da tekrardan katılma amacım tamamen o yönde ve şu an fuarda beklediğimden çok çok güzel, iyi gidiyor. Gayet iyi yerinde, her şey güzel yani bir problem yok.
Çok güzel, sevindik yani çünkü hep dediğiniz gibi Manavgat yani önemli bölge. Dünyaca yani bence önemli konulardan birine otel yoğunluğuna, otel yatak sayısına yoğunluğuna sahip bir bölge. Dünyada bir eşi benzeri yok bu yoğunlukla ilgili. Burada da turizmin gerçekten çok önemli aktörleri var. Onların da aslında buradan bir ajansla, bir firmayla bunların çözüyor olması, çözebiliyor olması kıymetli bence.
Bizim de son 5 yıldır yani tamamen yaşadığımız en büyük problemlerden bu bahsettiğiniz sorundu. Mesela turizm tarafında işletmeler genellikle İstanbul tarafından markalarla çalışıyor. Hani burada şunu demiyorum, burada İstanbul ajansı daha iyi yapar ya da Manavgat'tan ya da Antalya'dan bir ajans daha kötü yapar anlamından demiyorum. Otellere çoğu zaman sunuma gittiğimizde şöyle bir durum oluyor. Gerçekten Manavgat'ta bu işleri yapan bir firma var mıydı? Hani burada isim vermekten de ziyade benim gibi bu işi yapanlar, bizim gibi bu işi yapanlar 2-3 firma daha var. Yeni yeni gelenler firmalar da var. Ama hani şunun bilinmesi turizm tarafında da en önemli etkenlerden bir tanesi. Bu tarz işlerin, tanıtım filmlerinin, reklam filmlerinin, kurumsal imaj tanıtımlarının Manavgat'ımızda çok gönül rahatlığıyla çözülebilecek bir yer olduğundan kimsenin endişesi şüphesi olmasın.
Evet, kesinlikle öyle. Son olarak etkinlik hakkında biraz önce değindiniz ama etkinliği nasıl buldunuz? Nasıl değerlendirebilirsiniz?
Sabah saatlerinde böyle ben bu kadar yoğun olacağını hiç tahmin etmiyordum. Erkenden başladık. Güzel de oldu. Farklı farklı firmalar tanıyarak, farklı farklı insanlarla iletişim kurduğumuz için gayet mutluyum her şeyden önemlisi. Ve işin güzel yanlarından bir tanesi firmaların içerisinde Manavgat'tan olmayan da bir firma var. Bu Manavgat için de ekstra bir pozitif durumlardan bir tanesi. İstanbul'dan gelen firmalar var gördüğüm kadarıyla. Antalya'dan gelen firmalar var. Bu tamamen aslında buradaki prestijin bu dördüncüsü düzenleniyor. Biraz daha yükseldiğini ve daha iyi şeyler olduğunu düşünüyorum. Beşincisinde Manavgat'ta dijital Zirve Manavgat'ın beşincisinde böyle daha güzel şeylerin olacağına inanıyorum.
Evet, biz de aynı fikirdeyiz. Röportaja katılımınızdan ve verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. İyi seyirler.